Merhaba arkadaşlar. Kafalar 2 kanalımıza hoş geldiniz. Kardeşimin hesabını oynayacak. Beyaz buzun 6 seviye yapmış. İşte gösterelim. Hadi sen oyna, ben gidiyorum.
Evet. Bir maç oynayacağıq. Atca zorlanacağıq. Evet. Çıxıb bir maç hemen atalım. Evet. Bir maç atalım. Görelim rakibimiz kim gelecek. Kim geldi? Payakso karakteri geldi. Evet. Şöyle bir büyük kafayla ikili gol kullandık. Gol attık. Evet. Adam bir gol attı. Şöyle bir dördüncü golümüzü atabilirsek çok sevinirim. Dördüncü golümüzü atabilirsek. Dördüncü golümüzü. Hayır ya, atamadık. Şöyle bir atacak atacak, attık. Evet. Şöyle bir beşinci golümüzü de atabilirsek. Beşinci golümüzü atabilirsek. Kesin biz uzduk. Beşinci golümüzü atabilirsek. Hadi ya. Golüne çok yakınız. Evet. Evet. Beşinci golümüzü attık. Arkadaşlar zafer kesin bizim. Altıncı golümüzü de attık. Evet, yedinci golümüzü de attık. Evet. Evet.
Arkadaşlar, annemin bacımın sesinden narahatsınız, affedersiniz.
Evet. Burada da güc işletmeyerek rakibimizi yeneceğiz ta. Evet. 5. Belki işlettik ama yok, işletmeyeceğiz. İşletmeyeceğiz. Hayır ya. Hayır. Evet. İşletmeden unuttuk. Evet, düzdür. Başta X golundan büyük kafayı işletmiştim. Evet. Maç sona erdi. Evet. Bir oyun oynayalım. Kim gelecek merak ediyorum. Kim geldi? Gelsene ya.
Lazioni geldi. Buradan arkadaşıma bir salam. Evet, ikinci golümüzü attık. Evet, üçüncü golümüzü de attık. Adam birinci golünü vuramayıp ya. Evet. Şimdi özel gücü işletmeden onu yenecek. Bəlkə. Ola bilər amma kəsin işlətməyəcəyik. Evet, adam birinci golünü attı ya. Evet, özel gücü işləmədən yenəcəyik. Kəsin. Bəzi adamlar şu uduzanda özel gücü işlədir ya. Heç mənim xoşuma gəlmiyor. Bir o başına top çəkdirənlər.
Evet, uduzuyorsun. Zaten başında ne top sektiriyorsun ve havaya özel gücü harcıyorsun.
Evet. Biz bir de haraya girsən para, para, para.
Haklı. Masamo atsa paraları aşağı indirsene ve altına, elmasa filan koysana he, çok adam oynayabilsin. Çok adamın parası yok.
Hə, hara giriyorsun paradır. Evet, 13'e 2'dir. Koymayacaq, üçüncü golünü atsın. Üçüncü golünü atamayacaq. Evet, atamadım. Maç bitti böyləcə. Evet, birini də atalım oyunun. Kim gəldi? Dragonux 1907 geldi. Evet, bir əla deyəlim. Evet, birinci golümüzü attık. Hadi, hadi. İkinci golümüzü attık. Üstten bir gol atabilirsem ona. Hayır, o bize attı. Üstten bir gol, üstten bir gol. Üstten bir gol atabilirsem. Üstten bir gol, alttan bir gol, yaxşı. Hayır ya, ikinci golünü de.
Evet, dördüncü golümüzü atabilirsek çok sevinirim. Evet, dördüncü golümüzü de yazmış olduk. Evet, beşinci golümüzü yazabilirsek. Hayır, o üçüncü golünü yazdı. Hadi. Haydi ya, 4-4. Hadi beşinci golümüzü yazabilirsek. Hadi ya. Ya, hadi ya.
Arkadaşlar galiba şu karakterin adı Kara Kısar karakteriyle. Rakibimiz Kara Kısar karakteriyle oynuyor galiba.
Hadi. Hadi. Altıncı golünü attı ya. Hadi ya, bu oyunun kesin uduzduk ya dostlar. Kesin kesin. Evet, kesin uduzduk ya dostlar. Ulan karakter karakteri çok güçlüdür. Evet. Şöyle bir çıkalım. Evet.
Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Özünüzden hoşça kalın.